Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün Supercell'in bize kaktırmaya çalıştığı evrimleri alacağız. Kendimize kaktıracağız, affedersiniz.
Şimdi götünüze bir takım işlemler yapacağım.
Biliyorsunuz bende bütün evrimler yok arkadaşlar. Şuradan da göstereyim sizlere. Eksik evrimlerim mevcut ve bu eksik evrimlerden birkaç tanesini bayağı indirimli bir şekilde bize sunuyor. Şöyle store'a girdim arkadaşlar. Bir tane avcı evrimi var ücretsiz. Ben zaten üç tane vardı. Kalan üç taneyi de alıyoruz bu şekilde. Daha sonrasında aşağıya kaydırdığım zaman buzru evrimi var, kırk beş T L'ye düşmüş. Çarpma evrimi, yarasalar, köstebek, havan evrimi var. Buradan ben üç tanesini alacağım arkadaşlar. Köstebeğin zaten iki tane eksik vardı, onu almayacağım. Havanı da kullanmam büyük ihtimalle. Yani şu anda öyle bir şeyim yok. Ancak özellikle çarpma ve buzruğu kullanılan ve aktif bir şekilde kullanabileceğiniz bir evrim. O yüzden o ikisini alacağım. Yarasayı da almışken alalım. Belki yarasayı da kullanırız. Ayrıca bakın arkadaşlar, burada iki tane evrim alıp daha ucuz ödeyebiliyorsun ama buradaki verdiği evrimlerin hepsi bende var herhalde. Yani o yüzden bunları da almayı düşünmüyorum. Ya fişekçi falan da yok bende ama onun dışında şurada en çok dikkatimi çeken efsanevi Joker kart teklif var arkadaşlar. yüz dokuz T L'ye satıyorlar bunu. Ya şu anda bildiğiniz gibi bir sürü yükseltmemiz gereken efsanevi kartımız falan da var on altıya. Açıkçası bu da alınabilir gibi geliyor. O yüzden bunu da alacağım. Sizden ricam bu videoya bir beğeni atmanız açıkçası. Ya lanet olsun, almışken havanı da alalım ya. Ya kırk beş lira çok düşük geldi, o yüzden bir havanı da alayım dedim. Bu şekilde arkadaşlar bunları alacağım. Bir sürü ekstra ödül de verecek bize. iki yüz seksen dokuz T L girecek ama bence okey, yani worth. Şu anda yani dürtüldüğüm gibi hissetmedim. Evet, satın alma işlemimiz tamamlandı. Bu şekilde oyuna geçebiliriz. Bayağı bir şey aldık arkadaşlar. Yarası evrimi şu bu yani bence worth oldu. Yine siz de bir yorumlara yazarsınız. Sizce iyi oldu mu, kötü oldu mu? Avcı evrimini almış olduk. otuz altı tane de bu şekilde yarası evrimi geldi. Çarpma evrimi geldi. Havan evrimi geldi. dokuz sekiz tane joker kart geldi. Buzru evrimi geldi. Sıradan bilmem neler, bir sürü bir sürü şey geliyor ve bir sürü sandık da açacağım arkadaşlar. iki yüz elli taşımız geldi. Şöyle hediye gelen şeyler arka arkaya geliyor bize. üç yıldız. Altın okey. Abi bu ne iki yıldız veriyorsun ya? Oho. Yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bayağı bir evrimimiz aslında tamamlanmak üzere. Şimdi iki, bir tane daha Joker parça gelecek e, Pestrel kısmından. Kaan evrimlerimizi de kısa zamanda tamamlarız gibi hissediyorum. Şimdi öncelikle şurada bir tane Şampiyon Ligi'nin dev sandığı varmış. Şunu bir açalım. Efsanevi çıkartamadık maalesef. Yani alıştık ama yapacak bir şey yok. Şurada güzel bir sandığım var. Onu da birazdan açacağım. Öncesinde şu Pestrel kısmındakini açacağım. Burada yetmiş ikiye kadar getirdim canlı yayında. Bayağı bir kastık. Bugün de yani siz bu videoyu izlediğiniz günün akşamında da saat on gibi yine yayında olacağım. Yayını kaçırmayın arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açarsanız yayına da gelebilirsiniz. Güzel güzel kupa kasıyoruz, eğleniyoruz. Bayağı sarıyor, eğlenceli şeyler oluyor. Onun için takip edebilirsiniz. Ya böyle güzel bir patlama istiyorum arkadaşlar. Yani istediğim o sandık açılımı olmuyor ya. Bu kadar farklı sandık açıyor ya. Bu, bu Supercell yani bir şey demeyeyim demeyeyim diyoruz da yani. Ya bari şunları biraz eğlenceli hale getir. Bu kadar bizi dürttün.
Şimdi bari beş yap mesela abi. dörtte bırakma beni ya. Bunu üzülmüyoruz artık. Bunlar bize lazım. Bir efsane ver be de efsane. Ananın avradını be kardeşim. Neymiş bu ya? Aha. Woo! Yine mi me mezarının taşını... Devamlı mezarlık geliyor lan. üç dört. Ya beş ol be. Prenses. Tamam bak böyle farklı bir şeyler ver. İki tane üst üste efsanevi verdi arkadaşlar. Şaşırtıcı. Mega şovalye ver. Ne olur mega şovalye ver. Mega şovalye ver. Topçuna sokayım. Kullanmıyorum ki. Bu arada normal kupa yolunda on altı seviye kartlarla oynayabiliyoruz arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Şimdi o yüzden kupa yolunda oynayacağım videoda. Onu da kaçırmayın. Bir iki tane kartımızı da yine fulleriz. Şuradan bir tane joker parçamız daha geldi. dört oldu. Bir tane jo- e, elit e, efsanevi joker kart. Tamam, bu şekilde bunları da almış olduk. İki tane ödül alamadığımız, onları zaten şu anda birazdan belki kullanırım. O yüzden boşa gitmesin. Şuradaki ödülümüzü de alalım. Bari şuradan bir efsane ver de mega şovalye çıkartmış. Ya siktir git Supercell ya. Hakikaten ayıp artık ya. Bu neymiş? Abi bari bundan efsane ver. Bu kadar bizi geriye düşürdün. Toparlaman lazım ya. Okudun mektebi. Nerede gereksiz şey var? Nerede saçma sapan şey var? Başımıza bela ettin ya. Abi ya böyle bir şey olamaz arkadaşlar ama gerçekten ayıptır bu. Ya bu kadar sandık şey yap, kazan et. Ver, efsane vermiyor abi ya. Ruh İmparatoriçesi. Eyvallah, sağ ol ya, Allah razı olsun. Çok lazımdı bana. Nerede kaldı diyordum ben de. Şimdi şuradan Pekka'mıza bir kere Joker kartımızı basalım arkadaşlar. Pekka'yı ben bir on altı seviye yapmak istiyorum. Şöyle on altı seviye olsun. Bu direkt bizi şey yapıyor mu acaba lan? Yo yok. Aa olduk tamam. altmış üç seviye olduk. E bir tane de evrim parçası muhafızlara verdi. Çok şükür diyelim. Buna da şükür diyelim. En azından olana vermedi. Yani yapmadığı şey değil biliyorsunuz. Buradan koçbaşını da aynı şekilde on altı yapmak istiyorum. Birçok destende kullandım. Sevdiğim bir kart arkadaşlar. altmış dört oluyor muyuz direkt? altmış dört de olduk. Okey. Sandık açacağız. Bak. Bu şekilde en azından sandık falan. Bari bundan efsane ev. Gözünü sevdiğimin oyunu lan. Hadi lan. Yok arkadaşlar, bu oyun gerçekten namussuz şerefsiz bir oyun arkadaşlar. Yemin ederim namussuz şerefsiz bir oyun bu oyun. Oğlum bunu on altı yapamıyor muyuz şeyle lan arkadaşlar? Allah aşkına bir şey söyleyeceğim abi. Ben bunu kullanarak bir kartımı on altı yapamıyorsam e bunu komple kaldır abi kart güçlendirme ikisini. Ben niye şu an kullanamıyorum ki bunu mesela? Çok saçma değil mi sizce de arkadaşlar Allah aşkına? Ben belki bunlardan birini on altı yapmak istiyorum abi. Maksimum yapmak istiyorum. Şu anda üç tane ana kartımız diyebiliriz. Tabi buradan Kaya Hayat'ta olsaydı iyi olurdu ama üç tane kartımızda fulllemiş olduk. Full Pekka'yı ilk defa kullanacağım on altı seviye. Bakalım nasıl sonuç alacağız. Aa lan ben kulemi on altı yapabilirdim. Kulemi on altı yapayım ya arkadaşlar. Bu oyundan sonra ana kulemizi de on altı yapabiliriz ya. Abi ne oluyor ya? Yine is- adam on altı seviyeye iksir golemi basmış arkadaşlar. Yani bu nasıl bir şey? Nasıl bir kafa yapısı? Oğlum adamın kuleleri on dört. Kendisi kartları on altı falan, ne oluyor?
Arkadaşlar mecbur şöyle bir şey yapacağım ya. Onu aradan çıkartmak lazım. Şöyle de bir sarmaşık attım. Yani adamın kartları... Oha! Avcı neler yaptı ya orada. Ama çok iksir harcadı diye düşünüyorum. Abi nasıl bir desten var lan senin? Dürrük. Bu ne lan? Bu nasıl bir deste oğlum? Şöyle mini Pekka'ya tutacağız. Sol kuleyi aldık gibi bir şey oldu. Hadi lan. Güzel. İşte on altı sende varsa bize de var. Mini Pekka onu alsana. Zınk. Güzel. Güzel abi bak. Şu anda iyiyiz. Arkadaşlar adam büyük ihtimalle şey dağıtacak şimdi. Lan dönsene. Büyül, büyülü okçu ya. Sattı arkadaşlar ya. Büyülü okçu vallahi büyük sattı da. Tamam yani kuleyi vermezsek örteceğim de oğlum ne kadar vuruyorlar bunlar. Bu ne? Abi oha be. Şaka gibi. Bu adamın destesi neymiş arkadaşlar böyle? O E ya tam O E destesi yani. İşimiz zor. Büyülü okçu fena sattı ya. Normalde menzil anası nikahına kadar gider. Bak buradan dönebiliyorsun. Oradan niye dönmedi? Şöyle Pekka attım arkadaşlar en geriden de. Adam ne taraftan gelecek? Ortadan bir anda şeyi basabilir. Destesi son zamanlarda karşılaştığım en O E deste arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Fişekçiyi halletmem lazım. Hayalette şöyle atalım. Ama ya ama ya. Okey tamam dur. Tamam. Okey. Yakalamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani şöyle bir sarmaşık atalım. Güzel bir sarmaşık. Hadi lan. İksir golemini attı. Şöyle hemen hayaletle darlamaya da. Oğlum o nasıl ölmez lan? Fişekçiye bak, ölmedi arkadaşlar. Şaka mı? Oha. Tamam tamam tamam. Sakin olalım. Sakin olalım. Hala öndeyiz. Hala öndeyiz. Hala öndeyiz. Sarmaşı bunu atacağım. Şöyle Pekka'ya uzaktan attım ki tek atamaz. Çok vuramazsın. Şöyle bir hayalet atalım hemen şuraya. Şunu halletmek için. Öl artık lan. Artık burayı tutamazsın diye düşünüyorum. Lan ne namert adammışsın sen ya. Vur lan. Zınk. Kral bu nasıl bir deste? Sen nasıl bir adamsın oğlum? Yuf. Bunu yapacak, özür dilerim. Özür dilerim ama hak etti.
Allah'ım gecenin saat bilmem kaçı beni gözünü sevdiğim yani normal insan evlatlarıyla karşılaştır Allah'ım. dört. Ya beş ol be bir kere de be. beş ol be. Boş ol, boş ol, boş ol. üç yıldızdan güçlü madenci verdi bu sefer. <laughs> Oğlum biz bu şampiyonları nasıl maxlayacağız arkadaşlar? Düşündükçe gözüm uyku girmiyor ya. on dört bin kupayı da geçtik, güzel. Şurada da bir sandık geldi. Harika. Kule prensesine iki bin yedi yüz taşı veriyorum. Kule prens... Önce diğer kartları yükselterek kule seviye seviyesini arttır. Yeni kule seviyesi ne zaman geliyor? Abi kral kule seviyesi yetmiş altıda geliyormuş ki bana bu konuda kimse bir uyarıda bulunmadı. Niye iki bin beş yüz taşı durduk yere buna verdik şimdi ya? Ben benim hatam. Tamam benim hatam arkadaşlar, biliyorum. Şu anda siz videoyu izlerken az önceden beri şey diyorsunuz. Lan olmaz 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 falan diyorsunuz. Ben bilmiyordum, özür dilerim. Ben hatalıyım, tamam. Yalnız sarmaşığın tek atmaması az önce beni bayağı bir üzdü fişekçiye. Yani sırf fişekçi için kullandığım bir kart çünkü bu. Oğlum bu adamda şey mi var lan? Balon mu var? Ha, son anda var ya nefesimi tuttum yemin ederim. Adamda nasıl bir deste var acaba ya? Bir tane vur lan. Okey. Okey, gayet sıkıntı yok. on altı seviye avcı. Ne? Bu avcı evrimi geldi diye herkes avcı mı kullanıyor? Ne destesi var ya bunun? Direkt P K M'den çıkarttık da yapacak da çok bir şey yok arkadaşlar. Tamam. Bence şu anda güzel bir yakalama yapıyoruz. Onlar seni kurtarmaz. Onlar seni kurtarmaz. Pekka da ölmedi. <laughs> Şöyle hemen darlamasyon. Aa, sus. Öyle yok öyle artistik yapmalar. Öyle yok öyle artistikler. Her şeyi atalım. Alev topunu atalım. Şunu atalım. Bunu atalım. Sonra bir de gelip savunalım. Bu K D mi oynuyor acaba ya? Sanırım K D oynuyor zaten de. Şu anda bayağı avantaja geçtik. Geriden bir Pekka'yı attım. Ee, Kraliyet devi atarsa diye elimde mini Pekka'm var. Zaten şeyi de çıkarttı. Balıkçıyı da çıkarttı elinden. Hayır, on üç seviye balıkçısı var mesela. Garip, niye oynuyorsa. Bıraktı mı acaba ya oyunu? Pes etmiş olabilir mi? Şu anda iksiri full olması lazım. Galiba pes etti arkadaşlar da biz yine riske atmayalım. Şöyle bir büyülü okçu attım. Koç başını da bıraktım şöyle. Evet, adam bıraktı.
Evet, bu deste biraz pes ettiriyor ya bazen. Yani bazen pes ettiriyor, öyle huyları var. İyi oyundu diyelim kendisine. Adamın da kalbini kırmaya gerek yok. En azından vaktimizi çalmadı. Videoda maçlarımızı atmış olduk. Evet arkadaşlar, bu şekilde de videomuz olsun. Vallahi dediğim gibi eksiklerimizi falan aldık. Hani ihtiyacım olabilecekleri tamamladım. Az bir şeyimiz kaldı. Keşke bütün evrimler olsaydı bu arada. Yani bu kullanabileceğim, atıyorum şövalyedir, iskelettir, ne bileyim işte e, koçbaşı olabilir vesaire. Bunların evrimleri gelmiş olsaydı o pazara, onları da aldım ama seçmece rastgele veriyorlar. Neye göre veriyorlar bilmiyorum. O şekilde yapmışlar. Almamayı tercih ettim. Şu anda istesem iki tane daha böyle kartımı evrimleştirebiliyorum. O kadar joker kartım, desteğim var, parçam var. Ama gerek yok, saklayacağım. Bu şekilde bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.